Merhaba arkadaşlar. Bugün ahiret hayatını biraz konuşalım istiyoruz. Bunun için de Şuara suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayetiyle inşallah konuşmamıza başlayalım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Öyle binalar ediniyorsunuz ki sanki içinde ebedi kalacaksınız. Kardeşler, bu ayet insanın can evinden yakalıyor. Öyle binalar ediniyorsunuz, onları öyle sahipleniyor ve süslüyorsunuz ki gören de orada ebediyen kalacağınızı zannedecek. Oysa siz burada misafir değil misiniz? Sizler burada biraz soluklanıp gerçek dünyanıza gidecek yolcular değil miydiniz? Hayrola, biraz soluklanıp gideceğiniz bu mekana kalıcı mesken gözüyle bakmak size ölümü unutturuyor mu? Öyleyse biraz daha oyalanın. Ama oyalanırken şu ayeti de düşünmeyi ihmal etmeyin. Rabbimiz Me'ariç suresinin altı ve yedinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Siz onu, ölüm ve dirilişi uzak görüyorsunuz. Biz ise yakın görüyoruz. Kıymetli arkadaşlar, aslında etrafımızda olup biten her şey ahireti ve yeniden dirilmeyi hatırlatıyor. Örneğin tabiattaki olaylar bize oluş ve bozuluşun iç içeliğini göstermekte. Sonbaharla yapraklarını dökmeye başlayan, kışın dal parçası olarak gördüğümüz ağaçlar, ilkbaharla birlikte coşkuyla yeşillenerek dirilmekte. Rabbim kupkuru dallardan renk renk açan farklı kokulara bürünmüş çiçeklerle bizlere dirilişi hatırlatıyor. Rum suresinin on dokuzuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. O ölüden diri, diriden ölü çıkarır. Yeryüzünü ölümünden sonra o canlandırır. Ey insanlar! İşte siz de böyle diriltileceksiniz. Dirileceğimiz ve ağır bir hesapla karşılaşacağımız gerçeği ortadayken, geçici olanı değil, ahireti seçmemiz hayati önem taşıyor. Hatta hayati önem taşır ya da hayat memat meselesi gibi deyimler bile sorumluluğun ağırlığını anlatmakta basit kalıyor. İnsanın bu gerçeği önemsememesi ne büyük bir kayıp. Rabbimiz İnsan suresinin yirmi yedinci ayetinde şöyle buyuruyor. Gerçek şu ki onlar çarçabuk geçmekte olanı dünyayı seviyorlar. Önlerinde bulunan ağır bir günü bırakıp umursamıyorlar. Kıymetli gençler, halbuki Allah dünya hayatının geçiciliğine dair çok çarpıcı örneklerle hatırlatmalarda bulunuyor bizlere. Bakın bu hatırlatmalardan bir tanesi de Hadid suresinin yirminci ayeti. Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve evlat sahibi olma isteğinden ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibidir ki bitirdiği bitki çiftçilerin hoşuna gider. Sonra kurur da sen onun sapsarı olduğunu görürsün. Sonra da çerçöp olur. Ahirette ise çetin bir azap vardır. Yine orada Allah'ın mağfireti ve rızası vardır. Dünya hayatı aldanışı olan bir metadan başka bir şey değildir. Kıymetli arkadaşlar, Rabbim dünya hayatının geçiciliğine rağmen insanlar arasındaki çokluk yarışını ne güzel anlatmış. Oysa bir gün gelir, dünyada kazanılan o nimetler yemyeşil, rüzgarda salınan ekinlerin birden kuruyup sapsarı kesilmesi gibi kayboluverir. Elimizde geçerli akçe olarak yalnız salih amellerimiz kalır. Gerçekten de insanoğlu geçiciliğine rağmen dünya nimetlerine tutkuyla bağlanmaktadır. Bakınız Rabbimiz Ali İmran suresinin on dördüncü ayetinde şöyle buyurmaktadır. Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar geçici dünya zevkleridir. Asıl varılacak olan güzel yer Allah katındadır. Arkadaşlar, ayetler ısrarla dünya nimetlerinin çekiciliğine rağmen asıl yurdumuzu hatırlatmaktadır. Gerçekten de dünya nimetleri geçici, ahiret kalıcıdır. Bu nedenle Rabbimiz ahireti ihmal konusunda kullarını uyarmıştır. Zira kısacık dünya hayatı çok hızlı bir şekilde gelir gider. Bakın Rabbimiz şöyle buyuruyor Kıyamet Suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetlerinde. Siz acele geçiveren şu dünyayı çok seviyorsunuz da ahireti bırakıyorsunuz. İnsanlar para, mülk, şöhret sahibi olmak için koşuşturup dururlar. Önemli bir kısmının hayat alnı secde görmeden mal mülk peşinde koştururken son bulur. Nimeti verene şükretmek akıllarına gelmez ya da tembelliklerini bir türlü yenemezler. Peki sorgu gününde ne sunacaklar Rablerine? Lüks evlerini, arabalarını, diplomalarını filan mı? Ancak öyleleri var ki ibadetlerini ümmetin dertleriyle hemhal olmalarını, yetim ve yoksullara yardımlarını, Kur'an okuyup topluma ve tarihe yön verme çabalarını Rablerine sunarlar. Elbette Rahman katında değerli olan da kardeşler bellidir. Bakalım Rabbimizin katında değerli olan şey neymiş? Bunun cevabını Kehf suresinin kırk altıncı ayetinde şöyle öğreniyoruz. Servet de evlat da geçici dünya hayatının süsleridir. Ürünü kalıcı olan güzel ve erdemli davranışlarsa değer açısından Rabbinin katında daha hayırlı, ümit etmeye de daha layıktır. Bugünlük de gençler inşallah bu kadar. Yarın yepyeni bir konuyla inşallah karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Allah'a emanet olun.